Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde İzmir'in Balıklıova ilçesindeyiz. Mümin kardeşimiz bizden Golden Warrior cihaz aldı. Hem onların teslimatlarını yapmak hem de teknik eğitimlerini vermek için İzmir'in Balıklıova ilçesine geldik. Şimdi hep birlikte teknik eğitimlerine başlayacağız. Cihazı açmadan önce mümin dikkat etmen gereken, arazide uygulaman gereken kurallarımız var. O da nedir? Yüksek gerilim hatlarının altında cihaz açmıyoruz. Tamam.
Tamam.
Çünkü yoğun bir manyetik alan olduğu için cihaza zarar verme durumumuz olabilir. Ve aynı zamanda yağmurlu havalarda cihazı kullanmıyoruz. Arazide gezerken bobini taş, kayaya falan çarpmamaya dikkat ediyoruz, imtina ediyoruz. Çünkü sebebi kayaya çarptığın zaman cihaz bir değişiklik okuyacak sarsıntıdan dolayı ve sinyal olarak dönecek size.
Tamam.
Dolayısıyla resetleyeceksin, aynı noktayı tekrar bir kontrol edip geçeceksin. Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık.
Yani bu kurallara dikkat ediyoruz. Bir de bizim neydi? 10 santim 4 parmak bizim arama yüksekliğimiz var.
Evet.
Bu standardı hiç bozmuyoruz. Eğer tamamen toprağa yapıştırırsan toprağın manyetik alanına girecektir ve size sinyal vermeye başlayacaktır. O yüzden 10 santim 4 parmak ya da bir bot boyu, bot yüksekliğini arama standardı olarak kullanacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Burada buna niye dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü şu anki kullandığımız Warrior cihaz bu büyük başlık ve hassas bir başlıktır. Bunlar da uzun süreli, uzun vadelerde, uzun alanlarda arama yapmıyoruz. Bu sebebi nedir? Buradaki toprak yapısıyla başka taraftaki toprak yapısı farklıdır. Dolayısıyla sizden toprak ayarı isteyecektir. Şimdi ben bunları size toprak ayarı yaparken izah edeceğim ve anlatacağım. Tamam. Şimdi cihazımızı açalım. Cihazımızı açarken ne yapıyorduk? Bobinimiz yukarıdaydı. Evet, 1 metre. Büyük bobin olduğu için özellikle cep telefonları ve şeyleri arka ceplerimize alırsak daha iyi olur.
Arka cebe.
Çelik burunlu bot ya da ayakkabımıza metal olan ayakkabılar giymiyoruz. Cihaz açıldıktan sonra toprak ayarı modülü gelir. Geldi mi?
Geldi.
Evet, 10 santim 4 parmak indiriyoruz. Her seferinde bu bobini indirdiğinizde bu standarda gelmiş olacak. Doğru mu?
Evet.
Niye? Çünkü şöyle bırakırsanız ya da bir sefer böyle, bir sefer böyle bırakırsanız o zaman ne yapacak? O toprak ayarınız düzgün olmayacak. Çünkü farklı değerler okuyacak cihaz. Anlaştık.
Anlaştık.
Şimdi ne yapıyor cihaz? Bakalım yukarı kırılma var mı herhangi bir şey?
Yok. Stabil.
Kırılma yok. Kaldır bobini tekrar. Bir reset at.
At.
Tekrar indir. Evet. Herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Yok.
Stabil.
Şimdi yukarı kırılmamız olsaydı ne yapacaktık? Eksi tuşuna basacaktık.
X tuşuna basacaktık.
Aşağı kırılmamız varsa artı tuşuna basacaktık.
Evet.
Tamam mı? Aynı işlemleri gerçekleştirecektik. Yani kaldıracaktık, reset atıp tekrar toprağa indirecektik.
Stabil hale gelene kadar.
Tabii. Bu çizgi düz hale gelene kadar. Bazen gittiğin noktalarda toprak ayarı tutmayacak. Bunun sebebi ya altına bir metal denk gelmiş olacak. Eğer altına bir metal denk geldiyse toprak ayarı tutturma şansınız olmayacak. Tamam. Ya da gittiğiniz alan yoğun mineral iletken bir yapı olduğundan dolayı yine toprak ayarında zorluk yaşayacaksınız. Burada yapacağın işlem yukarı ok tuşuna basacaksın. Bas.
Buradan derinliğini bir kademe aşağı alacaksın. Yukarı ok tuşu.
3 metre şu an derinlik 3'te.
Tamam. O 3 metre olarak değil, o bir parametredir.
Parametre olarak.
Yani oradaki evet 4-5 bir parametredir. Yani derinlik değildir. Burada bir kademe aşağı aldıktan sonra aynı işlemlerinizi tekrar gerçekleştireceksiniz. O çizginiz ne zamana kadar? Düz olana kadar. Şimdi toprak ayarı dediğimiz, yani ground balance ayarı, zemin ayarı, gittiğin bölgede kayalık bir alansa o zaman o kayada yapacaksın toprak ayarını. Tamam mı?
Anladım.
Toprak ayarını o kayada yaptıktan sonra işin bitti, toprağa geçtiysen toprakta yapıp tekrar aramana devam edeceksin. Yani kayada yaptığını toprakta, toprakta yaptığını kayada kullanmayacaksın. Bir de dikkat edeceğin husus, dar çukurlar içerisine girdiğin zaman dışarıda değil de o çukurun içerisinde toprak ayarını yapacaksın. O çukurda senin içerisinde toprak ayarı yapabileceğin büyüklükte olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Ondan sonra orada yapman gereken işlemden hassasiyetlerini düşürüp içeride aramayı gerçekleştireceksin. Gene 10 santim 4 parmak standartını kullanarak. Şimdi ne yaptık? Toprak ayarımız tamam. Herhangi bir bozulmamız yok.
Evet, stabil.
Okeyledik. Genel aramaya geldik. Bu nedir? Genel aramadır. Burada herhangi bir ayrım yoktur. Bütün metalleri bulur. Daha sonra ayrıma geçeriz. Şimdi sağ barımız yukarı, sesli bir şekilde uyarı verip sağa doğru hareket ediyorsa, osiloskop çizgide yukarısı kımlıyorsa o zaman bilin ki aşağıda bir metal vardır. Bu metali bulduktan sonra birkaç defa teyit ediyoruz reset diyerek. Anlaştık mı?
Anladım.
Ondan sonra metali bulduktan sonra da ayrıma geçiyoruz. Şimdi şuradaki metalleri bir tespit edelim. Orada bir metal olduğuna emin olalım. Kenara çektik, reset attık. Tekrar geçtik. Reset dedik, bir daha kontrol ettik. Evet, artık orada bir metal olduğuna emin olduk. Doğru mu?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Ayrıma geçelim. Reset atalım.
Geçtik.
Evet. Şimdi yavaşça hareketimizi daha yavaşlatalım. Yavaşça geçelim. Evet. Ekranda söyleyin.
Altın ve kıymetli.
Altın ve kıymet. Yani çift sinyal olarak attı size, değil mi?
Evet, çift sinyal.
Evet. Günümüz atık metale denk geldiğiniz zaman size cihaz çift sinyal olarak sinyal verecek. O da nedir? Altın kıymetli, altın kıymetsiz, kıymetli altın gibi. Tamam. Yani bu çift sinyal alıyorsanız bilin ki atık bir metaldir. O zaman ne yapıyoruz? Değerlendirmiyoruz, geçiyoruz.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi gene bütün aramalarımızı neyde yapıyoruz? Genel aramada. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet.
Tamam mı? Genel aramaya gelelim tekrar.
Geldim.
Genel arama nasıl? Şuradaki metali bir tespit edin. Çok güzel. Resetleyin, bir daha kontrol edin. Şimdi burada size sormam gereken bir soru var. Bu metal merkez noktasını nasıl yakalıyoruz? Yavaş hareket edin. İlk sinyal aldığınız yerde durun.
İlk sinyal aldığınız yerde durduk.
Evet.
Metal ne tarafta? Sağ tarafta, doğru mu?
Evet.
Fakat ilk sinyal aldığımız nokta burası.
Evet.
Eğer buraya bir işlem gerçekleştirirsek, buradan bir metal çıkmayacak. O yüzden barlara bakarak metalin merkez noktasını, yani bobinin orta noktasıdır orası. Bobinin orta noktası ve merkez noktasını bulduktan sonra işlemimizi yapıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Eğer burada bir işlem yaparsanız herhangi bir metal çıkmayacak. Çünkü bobinler 360 derece sinyal alır. Üstten, alttan, yanlardan. Dolayısıyla o yüzden merkez noktasını yakalamak önemlidir. Ayrımlarda da buna dikkat ediyoruz. Ayrıma geçtiğimiz zaman uç noktadan geçmiyoruz. Yani zor gördüğü noktadan geçmiyoruz. Merkez noktasından geçiyoruz. Şimdi buradaki metali bir ayırın bana. Evet. Ayrıma geçelim.
Ayrıma geçtim.
Ne diyor cihaz? Ekran söyleyeyim.
Kıymetli.
Tamamen çıkın, evet. Tekrar girin. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli.
Reset edin tekrar.
Tamam.
Tekrar geçiyorum. Tek sinyal kıymetli.
Tek sinyal kıymetli. O zaman ne diyoruz? Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere sana kıymetli diye sinyal verecek. Araya başka bir sinyal girmeyecek. Aynı buradaki çift sinyal gibi olmayacak. Sadece kıymetli, kıymetli, kıymetli diye sinyal verecek.
Evet.
Eğer aşağıdaki materyal altın olsaydı ona da sadece altın, altın, altın diye sinyal verecek. Özellikle şunda dikkat etmeniz gereken husus, büyük bobin kullanıyorsunuz. Büyük bobinler küçük metallerde teste uygun değildir. Yani bir çeyrek altını büyük bobinle siz test etmeye kalkarsanız küçük metal küçük, bobin büyük olduğu için ayrımlarda ve metali görmekte zorlanacaktır. Büyük bobin niye kullanıyoruz? Derindeki büyük metaller için tasarlanmıştır. Çünkü bu yüzeysel bir cihaz değil. Yani tek para dinamik cihaz değil. Bunlar tam tersi statik derin arama cihazlardır. O yüzden arazide gezerken de hiç boşluk bırakmadan ve stabil, yani yavaş bir şekilde geziyorsunuz. Tamam. Şimdi tekrar alayım ben seni şöyle. Ne yaptık? Buradaki metale çift sinyal attı. Oradaki bakıra tek sinyal attı.
Tek.
Yani sadece kıymetli kıymetli dedi, değil mi? Şimdi derinliğini nasıl bulacağız? Ona bakalım. Olur mu?
Tabii.
Tamam, gelelim. Şimdi artık metalin merkez noktasını bulduk ve kıymetli olduğunu öğrendik.
Evet.
Buraya bir işlem gerçekleştireceğiz. Fakat bu metalin derinliğini bulmamız gerekiyor. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? İlk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz. Ne yaptım? Çizelim.
İlk sinyal aldım burası.
Tamam, çok güzel. İkinci sinyal aldığım noktayı çiz. Çizelim.
Burası.
Çok güzel. Üçüncü sinyal aldığım noktayı çiz. Oraya da çizdik. Tamam. Şuradan da yapalım. Dördüncü sinyal aldığımız noktayı da çizdik. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şimdi metalin merkez noktasını getiriyoruz bobinimize. Evet. Bobinimizi daha çekmiyoruz. Yukarı ok tuşuna basılı tutun.
Evet.
Derinlik parametresi geldi mi?
Geldi.
Geldi. Ölçümüz kaça kaç? 20-10 mu?
20'ye 10.
Aşağı ok tuşuna 20-10'a getirdik.
Getirdim.
Okeyledim.
Okeyledim.
Ekranda ne yazıyor cihaz?
32 santim yazıyor.
32 santimde bir metal olduğunuz. Yani bobinle metal arasındaki mesafeyi hesaplıyor.
Evet.
Bu ölçüler, bu parametrelere ne kadar düzgün girerseniz cihaz size o kadar düzgün derinlik verecektir. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şöyle alayım tekrar ben size. Şimdi ana menüye gelecek olursak şöyle göstereceklerim var.
Ayrım değil de diğeri.
Tabii evet. Şimdi menü içerisinde gezerken bakın burada bir hassasiyet geldi.
Evet.
Bu hassasiyeti nerede kullanırız? Hassasiyet gittiğimiz noktalarda cihazımızın toprak ayarı düzgündür. Fakat parazit alıyordur. Parazit dediğimiz olay nedir? Bir yerden geçerken bir sinyal alırsın. Tekrar döner bakarsın o sinyali almaz. Veya ufak tefek atlamalar yapar. O zaman ne yapıyoruz? O parazitlerden kurtarmak için hassasiyetimizi düşürüyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bir de bu hassasiyet, hani videonun ilk başında anlattığım gibi çukur içerisine girdik. Büyükçe bir çukur içerisinde toprak ayarı yapabileceğimiz büyüklükte olan bir çukur. İçerisine girdik. Orada toprak ayarlarımızı yaptık. Ondan sonra hassasiyetlerimizi düşürüp içeride arama gerçekleştiriyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Özellikle çukur içerisine girerken cep telefonları ve metalleri üzerinizden uzaklaştır. Okey.
Çakmak da aynı şekilde değil mi abi?
Yani çok, çok etkilemez ama büyük metaller özellikle cep telefonları sinyal ürettiği için sıkıntı yaratacaktır. Dolayısıyla cep telefonları uzaklaştırıyoruz.
Tamam.
Şimdi menüde şöyle ne demiştik? Boşluk barları.
Evet.
Sol tarafımız boşluk barı demiştik ve mineral barı. Şimdi bütün aramanızı genel aramada yaptığımız için ayrımda yapmıyoruz. Burada size herhangi bir uyarı vermeyecek. Sessizce sol barlar kalkacak, osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılacak. O zaman anlayacaksınız ki ya boşluk yapıdasınız ya da mineralli bir yapıdasınız. O zaman ayrıma geçip bakacaksınız. Ekranda boşluk görüyorsanız boşluğun başladığı ve bittiği noktaları çizin. Enini boyunu çıkarttıktan sonra. Ondan sonra düzenli bir boşluk mu değil mi ona bakın. Tamam. Eğer barlarınız tavan yapmışsa boşluk yüzeye yakındadır. Eğer barlarınız az bir şekilde kalkıyorsa o zaman derindedir boşluk. Ve her seferinde o noktaya girdiğiniz zaman o boşluk yazısını ekranda görmeniz gerekiyor. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Şimdi menüde anlatacağım başka ne var size? Derinlik zaten biliyorsunuz. Ekran ışıklarını açıp kapamayı, sesi, hassasiyeti öğrettim.
Ses.
Bir de ne var bu cihazda? Çöplük modu var. Çöplük modu da sadece ayrımdayken ekrana gelir. Bu şekilde. Tamam.
Hı hı.
Bunu arttan eksiden aktif pasif yaparsın, etkinleştirirsin. Çöplük modu nerede kullanılır? Gittiğin alan çok atık metal vardır. Kıymetsizlere kapatırsın cihazı. O şekilde aramanı gerçekleştirirsin. Ama genel aramada gene görecek. Ayrımdayken kıymetsizleri görmeyecek. Tamam.
Tamam.
Bazen de şunu yaşayacaksın.
Atık bir metal, güncel bir metal olacak. Cihaz çöplük modun açık iken çift sinyale düşmeye çalışacak. Fakat kıymetsizi kapattığın için orada ne yapacak? Sadece altın ya da kıymetli gelecek. Fakat bunu bir göreceksin, bir görmeyeceksin. Bir göreceksin, bir görmeyeceksin. O zaman anlarsın ki çöplük modun aktifken aşağıdaki metal atık bir metaldir. Tamam.
Anladım.
Başka menüde anlatacağım herhangi bir şey var mı? Şöyle bir ekrana bakayım. Evet, başka anlatacağım. Bu batarya zaten. Batarya üzerinde özellikle bunu da ben size söyleyeyim. Arka tarafta şarj ünitesine şarja taktığınız zaman burada bir kırmızı yanar.
Evet.
Dolduktan sonra yeşile döner. Tamam.
Tamam.
Kullansanız da kullanmasanız da her ay mutlaka şarj edin batarya ömrü için.
Batarya ömrü için.
Tamam Mümin.
Tamam. Tamam abi.
Dedektör ile devre alem etkinliği hakkındaki görüşlerini alayım. Mümin, ne diyeceksin bu konuda?
Yani beğendim. Çok farklı markaları kullandım. Kafa karıştırıcı veya da şaşırtan şeyler.
Evet.
Ya bu nokta atışı yapıyor. Yani denedik burada, gördük. Güzel yani. Verdiğim para değer.
İnşallah. Rabbim güle güle kullanmak nasip etsin.
Amin abi inşallah.
Şuradaki metalleri bir daha tespit edip çıkartalım, olur mu?
Olur abi.
Ondan sonra da kapanışı yapalım.
Olur abi, çıkartalım.
Hadi şimdi merkez noktalarını bana bir göster. Evet, cihaz ne demişti ayrımda buna?
Herkes bir tersi.
Bir daha bakalım.
Ayrımdayken.
Evet.
Altın
Evet. Altın kıymetli.
kıymetli.
Bir daha bakalım. Altın kıymetli.
Çift sinyal.
Çift sinyal.
Değersiz yani.
Yani atık bir metal. Neydi bu da? Böyle bir içecek kutusuydu, doğru mu?
Evet.
Elindeki neydi?
Elimdeki de kazma.
Evet, kaz. Ne? Kıymetsiz. Buna da çift sinyal atacak. Şuradakine bakalım.
Bu tek sinyal.
Evet. Ne diyor cihaz?
Kıymetli. Nereden baksak tek sinyal.
Başka bir şey demiyor. O zaman kıymetli sinyal alıyorsak hangi metallerdir?
Demiyor. Sadece kıymetli.
Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi, alüminyum gibi metaller.
Bakır, bronz, gümüş, altın. Ha, alüminyum gibi.
Altın olsaydı direkt altın diyecek.
Tamam.
Tamam. Bunu da çıkartıyorum.
Bunu ben derine koymuşum ama.
Bunu biraz yerine koymuşuz. Evet. Bu da bakır olan tabağımız. Bunları şöyle bırakayım. Evet. Şöyle alayım tekrar ben size. Cihazı kapatabilirsin. Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektörüyle devre alem etkinliğimizdeki İzmir'in Balıklıova'daki eğitim, Mümin kardeşimizin de eğitimini tamamladık. Cihazını teslim ettik. Rabbim inşallah güle güle kullanmak nasip etsin diyoruz.
İnşallah.
Diğer lokasyonlarda, diğer videolarda inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun.